Kalp krizi geçirdim. Ve tam topa vurmaya hazırlanırken düştüm. Anladım ki hayatımın en iyi dönemiydi. Çünkü on üç saat ameliyat ve üç bypass'tan sonra ordunun bana kırk yılda asla öğretemediği bir şey keşfettim. Bakış açısı. Dünyanın yenilmezlere ödeyemeyeceği bir borcu var. Bizim için savaştınız, bizi korudunuz, hayatınızı riske attınız. Ama birçok insan sizi kahraman kabul etse de bazılarının tercih ettiği kelime kanunsuz.
Peki siz hangi kelimeyi kullanırdınız Sayın Bakan?
Ben tehlikeli derim. Hakim sınırları sürekli görmezden gelen ve istedikleri her yere iradelerini dayatan ve açıkçası arkalarında bıraktıklarını umursamaz görünen Amerikan merkezli geliştirilmiş bireylerden oluşan bir gruba başka ne denir? New York, Washington D C, Sokovia, Lagos.
Tamam, bu kadar yeter.
Son dört senedir sınırsız güç ve denetim olmaksızın çalıştınız. Bu düzene dünya hükümetleri artık göz yumamaz. Ama sanırım çözümünü bulduk. Sokovia Antlaşması. Tam olarak yüz on yedi ülke tarafından kabul edilen bu antlaşmaya göre yenilmezler artık özel bir teşkilat olamaz. Onun yerine Birleşmiş Milletler Heyeti'nin denetiminde sadece heyet gerekli gördüğünde veya görürse görev alacaklar.
Yenilmezler dünyayı daha güvenli hale getirmek için oluşturuldu. Ve bence biz bunu başardık.
Söylesenize yüzbaşı, Thor ve Banner şu anda nerede biliyor musunuz? otuz megatonluk birkaç nükleer bombayı kaybetseydim sonuçları olacağını bilirdim. Uzlaşma, güvence. Dünyanın işleyişi böyledir. İnanın, bu işin orta yolu bu.
Yani bazı ihtimaller var.
Üç gün sonra Birleşmiş Milletler Viyana'da toplanıp antlaşmayı onaylayacak. Görüşecekler.
Ya hoşunuza gitmeyecek bir karar verirsek?
O zaman emekli olursunuz.